Partililer adına rozetleri takarak ev ev kapı kapı dolaşarak Mevlüt Bey'e oy istiyorlar.
AK Partili ablalar Saadet Partisi rozeti takıp oy istedi. Oyunu Saadet Partili ev sahibi bozdu.
Kızım da kadın kollarından geldiğiniz yalan. Öyle bir şey olamaz, ben hepsini tanıyorum. Sizin yaptığınız ayıp diye cevap veriyor.
Tüm seçim mitinglerinde hizmet hareketine hedef gösteren Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözleri çok tartışılmıştı.
Bunların illerde ablaları var. İmamları var. Kapıyı çalanlara şunu deyin. Başka kapıya deyin.
Antakya'da bir eve oy istemek için gelen Saadet Partili başkan adayının eşi ve kızını cemaatin ablaları diye göstererek hükümet medyası yalan haber yapmıştı.
Maalesef hoş olmayan, gizli olarak alınan görüntüler olmuş evin içinden.
Bu kez İstanbul Başakşehir'e bağlı Kayaşehir'de oy için ev ev gezen AK Partili ablaların seçim hileleri yaptıkları ortaya çıktı. İddiaya göre 9 Mart Pazar günü çarşaflı AK Partili bazı kadınlar Saadet Partisi rozeti takarak ev ev gezerek kendi partilerine oy istedi. O evlerden biri de Müslüm Genç Aslan'ın eviydi.
Kimsenin milli iradesine ve özgürlüğüne İkisinin de çarşaflı döşlerinde, ikisinin de Saadet Partisi rozeti vardı. Ellerinde AKP poşetleri vardı. Uyarmaya geldik. CHP kazanmasın diye AKP'ye öneride bulunmak için geldik.
Genç Aslan'ın liseye giden kızı kadınlardan şüphelendi.
Allahü Teala insanların iki omuz.
Annesinin Saadet Partisi üyesi olduğunu söyleyince kadınlar çareyi evi terk etmekte buldu.
Eşim de mahalle teşkilatındaki kadınlar kolları başkan yardımcısı. Ondan dolayı zaten yardımcı da annemdir. Siz bu yalanı nereden uyduruyorsunuz diye tepki gösterdiğini söyledi.
Müslüm Genç Aslan oy için yapılan bu hileye tepkiliydi.
Bu hangi parti olursa olsun yazıktır, günahtır, haksızlıktır, birbirine çamur atmaktır, birbirinin oyunu gasp etmektir.
Saadet Partisi Başakşehir İlçe Teşkilatı, AK Parti İlçe Teşkilatı ile bu konuyu görüştü. Gelen yanıt bizim ilgimiz yok şeklinde oldu. Ancak Saadet Partisi Başakşehir Belediye Başkan Adayı farklı düşünüyor.
Mevlüt Bey'in yaptırdığı büyük bir kuvvetle ihtimal. Mevlüt Bey kendisi bağımsız çalışıyor, teşkilatından bağımsız çalışıyor. Dolayısıyla muhtemelen işte parayla tutturduğu hanımefendilere bu işi yaptırmış olabilir diye düşünüyorum.
Başkan adayı bu oyunu oynayanlar hakka giriyor dedi, partilileri uyardı.
Mail ortamlarında, mesajlarda tüm mensuplarımıza bunu bildirdik. Mutlaka uyanık olun. Bu tür gelmeler olduğunda da bu kardeşlerimizi evlerinize misafir edin. Çaylarını, kahvelerini ısmarlayın ve en yakın teşkilat mensuplarına veya bize ulaşamazsanız 155 polise mutlaka bunları bildirin.